Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Evet, yorumlar kısmına da telefon numaramı bırakıyorum. Benimle WhatsApp'tan yazılı bir şekilde iletişime geçmek isteyen gönül dostlarım geçebilir. Evet, burada ekmek görebilirsiniz. Tabii biliyorsunuz bir limonumuz var. E, yanıma gelirse onunla oyalarım diye aldım. Bazen kıvırcık yiyor, bazen maydanoz. Çok seviyor öyle şeyler. Oturduğumuz zaman hemen geliyor sofraya. Hadi bakalım. Oğlak burçları. Neyse haliniz çıksın falınız. Bir bakalım, bir bakalım. Allah'ım bir doldu sanıyorum. Her yerde bakıyorum böyle çıkıyor. Olsun, vardır bunda bir hayır diyelim. Evet, şöyle bir baktığımda buradaki insanları görüyorsunuz. Ee, özellikle bugünlerde aile içinde e, alacağınız kararların olduğu gözüküyor. Ee, ve burada gerçekten belki de birlik olma zamanı olabilir. Bir arada olma, birlik olma, ondan sonra birbirinize yardımcı olmak. Yani e, şanslı bir süreç hani yaratmak, e, birbirinizin işte zor gününde, iyi gününde birlikte olmak gibi bir durum gözüküyor. Birbirinizin bakın peşini takip ediyorsunuz ama dokunmuyorsunuz. Hani izliyorsunuz, dokunmuyorsunuz, bakıyorsunuz, dokunmuyorsunuz. Sadece uzaktan e, gözüküyorsunuz. Bakın bir başkaları da geliyor burada. Ama herkes de ellerini böyle toplamış bir modu var. E, ondan sonra bilmiyorum, bir şeye mi üzülüyorsunuz? E, üzüldüğünüz bir durum mu var burada? E, ondan sonra çünkü ya da burada herkes ellerini toplamış, karışmak istemiyor ama yani geliyor, yani karışmak istemiyor. Herkes elini topluyor ama geliniyor. Böyle bir üzüldüğünüz yoksa bir mevzu mu var, konu mu var artık bilmiyorum. Burada yani herkesin bir araya toplandığı bir gözüküyor. Ellerinizin toplanması yani kısmetinizi kapamak gibi ya da üzücü bir durumun olduğunu gösteriyor. Yani bir şeyler bakın böyle ip gibi, hatta halat böyle sarılmış sarılmış, büklüm büklüm olmuş. Zincirler, zincir gibi böyle sağlam. Yani burada sağlam bir e, temele adım atmak, sağlam bir e, durum, duruma adım atmak istiyorsunuz. Burada e, yardım da etmek istiyorsunuz ama burada gönülsüzlük mü var? Hani mecbur işte orada bulunmak mı var? Öyle bir durum var yani hayatınızda bir karışıklık bir durumunuz var ve bu durumda e, herkes de burada bir kafasının karışık olduğu da gözüküyor. Yani bakın herkesin bir kafasını e, kendi çıkarıyla ilgili. Kendi çıkarı, kendi düşüncesi ve burada biraz daha hep herkesin bir kafa karışıklığı var. Herkes böyle nedense ellerini toplamış. Kimine göre bir yas olayınız da olabilir. Kimine göre bir hayatınızda karışık bir süreçten geçiyorsunuz. Maddi, manevi işte olabilir. Bu durumda dengeleri bulmaya çalışıyorsunuz. Yani tamamıyla buradaki durum e, dengelerin dengeyi kurmaya çalışıyorsunuz diyelim. E, bu kişilerle de ilgisinin olduğu veya da e, e, burada hepiniz yani bir şeyin ucundan tutmaya çalışıyorsunuz ama burada tam gönüllü tutan yok yani meselede. E, bir değişik bir fal bir anlatma şekli oldu herhalde bu sefer. Evet, böyle baktığımda da e, burada bakın böyle bir şey rüzgar vurmuş o tarafa doğru gidiyor. E, ondan sonra süreç yani gidiyor. Evet, belki sizden uzaklaşan bir durum olabilir. Artık uzaklaşacak, bakın temiz de gözüküyor üst taraflarınız, bulut da yok. Yani bazı şeyler yaşayacaksınız ama bunları kendinizden uzaklaştırmayı başaracaksınız. Bu iyi. Bu iyi. Bunları kendinizden uzaklaştırmayı bugünlerde başaracaksınız. Gelecek bir haber olabilir bakın. Yani bir habere haber olabilir. Burada bir kuş gözüküyor. Biraz kuşun rengi de siyah. Belki de gelecek bir haber yani pek sizin hoşunuza gitmeyebilir. Aldığınız bir haber. Evet. E, burada da böyle iri iri gözleri olan bir insan var. Yani biraz da nazara gözü de çektiğiniz de gözüküyor. Üzerinize e, veya da böyle iri iri böyle pörtlek pörtlekmiş gözleri şaşırıyor mu? Artık şaşkın bir şekilde molaya e, bakıyor, bakıyor ondan sonra ya da onun bakış açısı mı daha diğerlerinden farklı bilmiyorum burada. E, gözüktüğü gibi herkes yukarıda bir konuşuyor bakın. Bir burada üç kişi birlik olup bir konuşma yapacaksınız. Yani buradaki durum belki de bir ekip çalışarak, bir grup kurarak bir durumu çözmeye çalışacaksınız. Yani evet, bir araya gelip. Burada da bakın bazı bulutlar gidiyor artık. Daha aydınlık, daha ferah. Ve burada bakın bir e, lamba yani aydınlatıyor. Daha önünüzü net bir şekilde görebileceksiniz. Aydınlığa çıkabileceksiniz. Evet, belki de burada e, ki durum E, sonunda aydınlığa sizi çıkartacak ve ondan sonra da tabii ki ne olacak? Biraz daha önünüzü rahat görebileceksiniz. Kendinizi iyi hissedeceksiniz gibi bir durum olacak. Limon, sessiz olalım.
Ebru kafesin içine koyayım mı?
Ve burada da baktığımda bir silüet var. Birini sırtlamış götürüyor. Sırtını almış bir yere götürüyor. Bir sorumluluk alacaksınız ayrıyeten burada yine gözüküyor. Ve bu sorumluluk e, aslında her iki tarafta e, halinden memnun gözüküyor. Yani bu sorumluluğa bir sorumluluk alacaksınız ama burada bir memnuniyet var. Yani söyleyebilirim. Yani severek yapmak var. Yani bazen de off deriz ya. Burada off yok yani. Severek yapmak var. Evet. Başka, başka, başka. E, burada da bir kadın var böyle askılı e, atlet gibi böyle giyinmiş. Ve saçı da burada bağlı bir kadın silüeti var. Böyle tatlı bir kız da olabilir. E, hani genç bir kızınız da olabilir. Bir kadın da olabilir bu. Bilmiyorum. Eşiniz de olabilir. Kızınız da olabilir varsa. Aileden bir kişi. Bunun da yani bakın önünde e, aslında burada saçı yan dönmüş, yan bakıyor. Yani bakın birisi onu gözlüyor, izliyor yani burada. Birisinin gözü var onun üzerinde. Tabii ki bu eşiniz olmaması lazım. Demek ki genç bir kızınız varsa biri onu izliyor, gözlüyor böyle. Beğeniyor yani. Saçı burada olduğuna göre demek ki onun da yüzü onu görüyor. Yani birinin ona karşı ilgisinin olduğunu biliyor. Evet. Diğer taraftan baktığımda burada bir toplu bir parayla ilgili mevzunuz var. Yani alacağı beklediğiniz bir para olabilir. Belki de bu parayla ilgili konunuz yardım mı alacaksınız, yardım mı edeceksiniz? Yani burada hiç beklemediğiniz birisinden gelebilir. Bakın belki de bu kız çocuğundan olabilir. Ya da bir genç birinden gelecek bir yardım gözüküyor size. Buradaki insanlar biraz ellerini toplamış. Yani vermek istemiyorlar. Cimri e, yokmuş gibi davranacaklar. Hiç beklemediğiniz belki birinden gelecek bir yardım. Bakın burada da yine böyle baktığımda ciğerleriniz. Sağ taraf değil sol taraftaki ciğerlerinizin biraz dolu olduğunu, iç kısmınızda bir rahatsızlık olan bir insan var diyor burada. Nefes darlığı olabilir, astımınız olabilir veya gerçekten sigara falan içiyorsanız ciğerlerinize de baktırmanızda fayda var bugünlerde. Böyle bir durum gözüktü. Evet.
Bakalım. Yani bugünlerde bir şeyler çok güçlü bir şekilde, yani buradaki halat, o ip, hani bilirler mi bilmiyorum, böyle bakın. Çok güçlü bir ip gözüküyor. <clears throat> Yani e, ayrıyeten neye atıyorsanız veya neyi güçlü bir şekilde adım atmak istiyorsanız veya yapmak istiyorsanız buradaki ip çok güçlü. Yani onu koparmak, çekmek çok zor. Onu bilenler bilir. <clears throat> Ondan sonra yani bir şeye e, çok güçlü bir şekilde başlamak isteği de olabilir. Yani e, sağlam, sağlam temellere adım atmak gibi diyebiliriz buna. Sağlamlık isteyebilirsiniz belki de bu süreçte. Yani ya çevrenizden bunu görmek istiyorsunuz ya da kendiniz sağlam bir şekilde adım atmak, yapmak veya neye, neyle uğraşıyorsanız özellikle temelleri sağlam atacaksınız. Neyle uğraşıyorsanız. Evet. Burada da bir kıl var. Bakın bir saç kılı gibi bir şey var. Hani yani insanın midesi bulanır bir yemekte veya başka bir yerde gözükmüş olsa, e, etmiş olsa. Yani bir şey sizi huylandırıyor burada. Yani e, bir şeyden huy, huylanıyorsunuz. <clears throat> Bir şeyi sizi rahatsız edecek. Huylanacaksınız. Bir konu, birinin belki davranışı, belki bir hareketi, bir tutumu, ondan sonra bir şey sizi burada hani huylandıracak sizi. Yani kıllanacaksınız o kişiye karşı veya kinleneceksiniz. Bir şey sizi rahatsız edecek gözüktü. Bu hafta, bu hafta biraz çevrenizdeki insanlarla veya ailenizdeki insanlarla e, belki de bazı gerçek hani yüzleri ortaya çıkabilir veya e, gerçekleri görebilirsiniz gibi gözüktü. Evet, ki özellikle finansal konularda tanıyacaksınız. Hani iyi günde kötü günde deriz ya gibi gözüküyor. Bakın kaygılısınız. Finansal konularda çok kaygılısınız. Bakın finansal konularda çok kaygılısınız. Şunları şöyle dağıtayım da aynı kartlar tekrar gelmez inşallah. Bakalım.
Şefkatli bağlar. Hmm. Burada diyor ki size, evet, sevgiyle çöz, sevgiyle yap, severek yap. Ondan sonra belki aşkla yap veya karşındaki kişinin işte hani veya hayatına bir insan girebilir veya birinin gönlünü al, çiçek alarak birinin gönlünü al. Ki böyle askılı bir şey giydiğini söylemiştim. Ondan sonra belki gönlünü al, bir çiçek alarak işte veya hayatında insanlarla belki bir döne, bu dönem bir huzursuzluk yaşıyorsan yani sevgiyi çoğaltıyor. Kızgınlıkla, öfkeyle değil de sevgiyle, şefkatle çözmeye çalış diyor bu durumları. Ve burada altıncı çakra da sana diyor ki daha net, daha berrak gör diyor. Daha zihnin daha berrak, daha açık. Bazı şeyleri bu hafta görebileceksin diyor. Bakın burada da aynı şeyi söylemiştim. Çünkü o üçüncü gözün çok açık ve bu sana gözükecek dedi. Ve burada kime değer vermen gerektiğini, kime vermemen gerektiğini bazı gerçekler ortaya çıkacak. Ve bunu sen çok rahat bir şekilde algıların çok açık bu dönemde. Farkındalığın çok fazla var. Algılarının sayesinde birçok şeyi anlayabileceksin, çözebileceksin dedi. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Sevgi hayatınızda çoğalsın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.